Samsun'da bu yıl 15.si düzenlenen Ulusal Kurtuluş Mücadelesi Anma Yürüyüşü Tütün İskelesi'nden başladı.
Sayın Feyzullah Kalecik'in konuşmaları, törenimizi gerçekleştiriyoruz ve ardından güzel
Öpüyorum ve size teslim ediyorum. Siz de.
Teslim alıyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Kurtuluş Yolu güzergahı kullanacak. Öncelikle tabii TCG Anadolu'yla başlanan bir güzergah var. TCG Anadolu İstanbul'dan başladı. 81 ilden 81 gencimiz ve TCG Anadolu'yla birlikte bindiler ve Tütün İskelesi'ne kadar geldiler ve buradan bayrağı teslim ettiler bize. Şimdi aynı bayrağı yine dağcılık kulüplerimiz böyle bir etkinlik düzenleyerek Mustafa Kemal Atatürk'ün izlemiş olduğu güzergahı tekrar ilerleyecekler inşallah. Tabii bu 15.si düzenleniyor. Her yıl rutin şekilde hiç aksatmadan o güzergahı ruhunu canlı tutmaya çalışıyorlar.
Güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay.